Bunları nereye koyayım?
Ben ne bileyim, koy bir yere. Gülnihal, gel şöyle. Özür dilerim. Canım yanıyor. Küsme bana.
Kolay değil Hürrem, biliyorum. Ama koyuverme sakın. Geçecek bu kötü günler.
Sarayda herkes ben gittim diye gülüp eğleniyor. Ama sen üzüldün. Benimle geldin. Cezama ortak oldun. En büyük fenalığı sana ettim. Ama sen geldin.
Düşünme artık, geçti.
Sultan Süleyman bakmıyor yüzüme. Dinlemiyor bile. Kaçtı. Benden uzak durdu.
Yaz Hürrem. Kalbinden ne geçiyorsa yaz. Yollarız.
Hürrem Sultan.
Ne var Esma?
İbrahim Paşa Hazretleri geldiler. Haber vermemi istediler.
İbrahim mi?
Yalnız bırakın bizi.
İbrahim Paşa. Ne oldu söyle. Benim suçsuz olduğumu öğrendin değil mi? Kurtaracaksın beni.
Evet. Seni bu isnat edilen suçtan kurtaracağım Hürrem Hatun.
Sahi. Yapacak mısın?
Yapacağım elbet. İstersen hemen şimdi saraya götürebilirim seni.
Bekle, hemen hazırlanırım.
Lakin Senden bir isteğim olacak Hürrem Hatun. Eğer dediğimi yaparsan ne âlâ. Aksi halde hünkârımızı bir daha asla göremezsin.
Sen ne istiyorsun benden?
Biat edeceksin Hürrem Hatun. İtaat edeceksin.
İtaat?
Boyun eğeceksin. Bundan böyle her söyleneni yapacaksın. Kavga bitecek.
Kime itaat? Sana mı? Neden?
Bana değil. Mahidevran Sultanımıza. Eğer dediğimi yaparsan Hürrem Hatun, bütün meseleler kuş olup uçacak.
Sen ne diyorsun? Ben anlamıyorum bir şey.
Saraya gelip herkesin gözü önünde bütün hanedan üyelerinin eteklerini öpeceksin. Sonra da Mahidevran Sultanımızın eteğini öpüp af dileyeceksin. Daha ne düşünüyorsun? Sana sarayın kapılarını açıyorum. Yoksa gelmek istemiyor musun?
Ben çok merak ediyorum. Ben sürgün edildim. Bana yasak o saray. Sen nasıl alacaksın beni saraya?
Sen bunları düşünme. Ben hallederim.
Neden yapıyorsun bunu? Benim dostum mu oldun? Benim yok olmama en çok sen sevinmedin mi?
Hürrem Hatun, kendini bu kadar mühimseme. Senin mevcudiyetin benim umurumda değil. Bunları senin için yaptığımı nereden çıkardın?
Ya kimin için?
Hürrem Hatun, bana bir cevap ver. Seni akşama kadar bekleyemem burada. Geliyor musun, kalıyor musun? Sustuğuna göre kabul ediyorsun, öyle mi?
İbrahim Paşa, ben çok acı çektim. Annemi, babamı, kardeşimi öldürdüler.
Köle olarak satıldım. Hapislere kapattılar. Zehirlediler. En yakın arkadaşımı hünkârımın koynuna koydular. Sen bunu iyi bilirsin. Düşman oldum hatuna. Aşkım için neler yaptın? Sonra katil dediler. Saraydan sürgün ettiler. Oğlumdan ayırdılar. Hünkârım için, oğlum için her şeye katlanırım.
Yani geliyor musun?
Hayır, gelmiyorum. O kadının önünde eğilmem. Eteğini öpmem. Hiçbir kuvvet bunu yaptıramaz. Hünkârımın aşkıyla, oğlumun hasretiyle ölürüm daha iyi.
Sen bilirsin.
Ne oldu? Ne diyor İbrahim Paşa?
Paşası batsın.
Ne oldu gene?
Beni saraya götürecekmiş. Beni kurtaracakmış.
Ne güzel işte. Hadi hemen eşyaları toplayalım.
İtaat dedi. Mahidevran'ın eteğini öpecekmişim. Ancak o zaman alacakmış saraya.
Sen ne dedin?
Hayır dedim.
Sen aklını mı oynattın Hürrem? İbrahim Paşa'ya hayır mı dedin? Hürrem. Hürrem.
Hı?
Aklın başından gitmiş senin. Teklifi mi düşünüyorsun yoksa?
Teklif falan yok. Düşünmüyorum asla.
Ben senin yerinde olsam hiç düşünmeden kabul ederdim.
Ben de senin yerinde olsam kabul ederdim. Ama ben sen değilim. Mahidevran da değilim.
Mihrimah ağlıyor.
Ben burada acı çekiyorum. Yalnızım. Onlar sarayda eğlence yapıyorlar. Gülnihal, eşyaları toplayın. Kızımı hazırla hemen. Saraya dönüyoruz.
Yapacak mısın İbrahim Paşa'nın dediklerini?
Yapacağım. Daha da fazlasını yapacağım. Hadi acele edelim. Eğlenceyi kaçırmayalım.
Seni bu isnat edilen suçtan kurtaracağım Hürrem Hatun. Lakin senden bir isteğim olacak Hürrem Hatun. Bütün hanedan üyelerinin eteklerini öpeceksin. Sonra da Mahidevran Sultanımızın eteğini öpüp af dileyeceksin.
Sabırlı ol. Af dile. Gerekirse yalvar. Aksi halde bu eski sarayın duvarları arasında solup gidersin.
Hürrem, gidiyoruz ama ya bizi kapıdan almazlarsa?
Şu araba niye daha hızlı gitmiyor? Söyle arabacıya çabuk olsun.
Ay! Hürrem Sultan, senin ne işin var burada? Nasıl geldin?
İbrahim Paşa çağırdı beni. Haberi var.
Bana öyle bir şey söylenmedi.
Yalan mı söylüyorum ben?
Estağfurullah. Ben bir sual edip geleyim.
İbrahim Paşa'ya söyle. Her şey istediği gibi olacak.
Hürrem Hatun burada. Sümbül Ağa getirmeye gitti.
Ne diyorsun sen dahi? Benden izin almadan nasıl gelebilir? Nereden çıktı bu durup dururken?
Mahidevran Sultanım, kusurlarım için af buyurun. Üzdüm sizi. Bir daha olmayacak.
Gel otur şöyle.
Ben Hürrem, Rutenyalı köle, Sultan Süleyman Han'ın cariyesi, Şehzade Mehmet'in, Mihrimah Sultan'ın ve doğuracağım yeni şehzadelerin anasıyım. Evlatlarım, size söz veriyorum. Anneniz bugün diz çöküp etek öptüğü, af dilediği herkesi gün gelecek önünde diz çöktürecek. Yemin ediyorum.
Döndün işte, buradasın. Mehmet'e de kavuştun. Niye gülmüyor yüzün?
Elbet yüzüm gülecek. Ama şimdi değil. Sonra. Mahidevran da benim eteğimi öptüğü zaman.
Mahidevran Sultan için sen böyle konuştukça korkudan kalbime kasvet oturuyor vallahi.
Korkma Nigar Kalfa. Ben dersimi aldım. Hürrem başka bir Hürrem olacak artık. Çocukluk bitti.
Madem dersimi aldım, madem çocukluk bitti diyorsun, iyice ezber et. Aynı hatalara düşme.
Sağ ol. Hadi git sen. Hünkârım gelecek.
Yanlışım var Hürrem Sultan. Bu gece Perşembe. Hünkârımız Mahidevran Sultan'ın yanında olacak.
Gülnihal. Sen mi geldin?
Evine hoş geldin Hürrem.
Hünkârım. Çok özledim seni. Hasret kaldım.
Gönderdiğin mektup içime işledi. Beni bu kadar çok mu sevdin?
Çok seviyorum. Yeni mi anladın?
Sözlerin çok üzdü beni. Ben sana haksızlık yapmam.
Canımın acısından ellerim yanıyordu. Ne yazdım bilmiyorum. Seni kaybettim sandım. Ama söz, bundan sonra yüzünü güldüren Hürrem olacağım. Kavga yok. Çocukluk yok. Büyüdüm.
Sen neler söylüyorsun Hürrem? Bu kadar çok mu canın yandı senin?
Süleyman. Sayende bir aile oldum benim. Ailemin huzurlu olması için canımı vermeye razıyım.